Dolayısıyla ons tarafında bir artış beklentisi var. Ama bu dönemde biraz gevşeme olabilir. Yani onu dikkate almakta fayda var. Bir de diğer tarafta dolar T L'nin artışından da altın fonları e, pozitif getiri sağlıyor. Dolayısıyla döviz bazlı yatırım yapmak istiyorum diyenler de altın fonlarını tercih edebilirler. Şimdi burada son dönemde bazı altın fonları e, pozitif ayrışabildi. İşte burada farklı altın fonları var. Bunların ortak özelliğinin aslında e, özellikle e, altın S bir darphane sertifikası ve altın borsa yatırım fonlarını iyi yönettiğini, yani içerisindeki o e, şeyi iyi ayarladığını görüyoruz. Burada işte son dönemde özellikle işte P A F'la beraber çıkan H A M veya N A U gibi fonlar da var. E, bu fonların ortak özelliği yeni olmalarının yanında e, şeyi iyi yönetmiş olmaları. Altın S bir, e, işte borsa yatırım fonları e, dağılımını iyi yönetmiş olmaları. Bunu nereden görüyoruz? İşte bakın burada e, çok güzel e, şey yapıyor. Turuncuyla gördüğünüz kısım altın S bir. Yani bazı dönemlerde altın S biri çok güçlü olarak tutuyor ama mesela son dönemde altın S bir primli olduğu için oradaki varlığını azaltıp daha farklı enstrümanlara geçmiş. Bu işte aktif yönetim anlamına geliyor. Bu da fonlarda o getirinin e, sürekli olmasını sağlıyor.